Sevgili arkadaşlar, o zaman şöyle yapalım mı? Bundan sonra, bundan sonra ne olacak? Yani Musa Kızıl rolleri nasıl şekillenecek? Biraz bunlardan size bahsedeyim ben. Şimdi sevgili arkadaşlar, Musa Kızıl bildiğiniz üzere baş baron, yani silah baronu şeklinde geçiyor şehrimizde. Böyle tanınıyor bu adam. Şimdi bu adamın yaptığı bir takım icraatler var ama bu icraatler gidip de bir Cadillac'a binip hani e, drive'a çıkıp adam öldürmek değil. Bu adamın icraatleri şehirdeki düzeni sağlayabilmek, düzen sağlayabilecek insanlara hak tanımaya yarıyor, tamam mı? Bu adamın icraatı bu abi. Şimdi bu adamın bir de Oğuzhan Kızıl diye ailesinde bulunan, sülalesinde bulunan bir vatandaş var. Şimdi bugün yapacağımız rolde de bu Oğuzhan Kızıl adlı vatandaşı, karakteri e, havalimanından karşılayacağız abi. Böyle konvoy şeklinde ama sağlam konvoy, baron konvoyu yani, taşşaklı bir konvoy. Bu adamı böyle abi karşılayacağız şimdi, birazdan yayında bunu izleyeceksiniz. Bu arada misafirimiz de Oğuzhan Kızıl, bunu hani söylemiş olayım. Ardından Musa Kızıl düzenli olarak zaten hani Twitch yayınlarının düzene soktuğumuz arıyor. Musa Kızıl da hani düzenli olarak gelecek anlamına geliyor ama bu adamı dışarıda göremeyeceksiniz arkadaşlar. Bu adam arka planda icraat yapıyor. Yani dediğim gibi bu adam bir Cadillac Rolls Royce'a binip böyle e, drive-by atıp işte onu vurdum, bunu yatırdım, bunu üstten geçirdim, alttan soktum, bilmem ne yaptım yapmıyor bu adam. Bu adam yaptırıyor. Bu adamın farkı o, anladın mı? Böyle bir muhabbet kanki. E, bu saatten sonra dediğim gibi düzenine de girecek Musa Kızıl. Şimdi havalimanına gidelim arkadaşlar. Havalimanından alalım Oğuzhan Kızıl'ı konvoy, e, baron konvoyu şeklinde. Gelelim, şehrimizde istişareler yapacağız. Şehrimizdeki durumu kontrol edeceğiz. Bu e, yasa dışı silahlanmanın önüne geçeceğiz yani. Hani öyle kafasına göre her selamünaleyküm diyen hani bu şehirde racon kesemeyecek. Racon kesenin kafasını keseceğiz. Anladın mı? Bu şekilde yapacağız. Güzel bir rol olacak. Bu e, hani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Türkiye'de gerçekten roleplay sayısı M T A için konuşuyorum ben. Diğer platformlara lafım yok. Türkiye'de gerçekten hani M T A sahada e, roleplay ciddi anlamda kötü yerlere gidiyor. Bizim amacımız da bunu size bir film, film değil de pardon dizi gibi böyle minik minik parçalarla size bunu sunabilmek. Amacımız bizim bu. Musa Kızıl adlı karakter de zaten bir hayal ürünüdür. Böyle bir e, insan Türkiye'de tamam ad soyad benzerliği <laughs> olarak vardır elbet ama yani hani neticede biz burada bir karakteri canlandırıyoruz. Bunun bir oyun olduğunu lütfen unutmayalım sevgili arkadaşlar.
Vurdun lan şimdi? Ha vurdum.
Bu bir oyun.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Yani bu gerçeklik e, sunan bir şey değil. Yani bugün nasıl bir Kurtlar Vadisi izliyorsanız beni de bu şekilde izleyebilirsiniz yaptığım rolü. Yani hani e, tamamen bir hayal ürünüdür. Gerçi Kurtlar Vadisi saygım sonsuz, pek hayal ürünü değil. Adamlar bu Simpsons muhabbeti vardı yani bir ara. İşte ne yayınlarlarsa çıkıyor. <laughs> Aynı o muhabbet gibi oldu birader. Ya ona tabi saygımız sonsuz Kurtlar Vadisi'ne de. Ee, bizim yaptığımız rol dediğim gibi hayal ürünüdür. Kesinlikle bir gerçeklik taşımamaktadır arkadaşlar. Rol adı üzerinde role play yani rol yapma oyunu. Güzel bir rol sunalım sizlere. Tamam mı? Herkes o zaman iyi seyirler arkadaşlar. Rollerde, yayınlarda görüşmek üzere.